Düşmanlar bizi istila etti. Cahil buldular bizi. Deve gibi avanak buldular bizi. İstedikleri tarafa çekiyorlar bizi. Tardır demiyoruz, yuvalarına girmeye çalışıyoruz. Bunların hediyeleri kabul edilmez. İkramları kabul edilmez. Hindileri haram bunların. Yaptıkları bu gece yapacakları rezaletler dünyayı yıkmaya, bütün yedi kat gökleri yere indirmeye kafidir. O kadar günahtır. Mevla garip kullarını acıdığı için bir şey yapmıyor bize şimdi. <laughs> Ama Ahmet Efendi uyardı sizi, ben de birazcık uyar, uyarıyorum sizi. Bu işte çok dikkatli olun ve bütün akraba taallukatınıza, çoluğunuza, çocuğunuza tembih edin. Bu gece bir değişiklik, yine tepesi kadar dahi yapmayın, ha dikkat edin. Hediyeler, mediyeler onlar avdır. Onlar insanın ruhunu zehirler. Bedenimizi zehirlese bir şey değil. Ruhumuzu zehirlerler, imanımızı.